Obezite çocuklarda vücut yağ oranının normalin üzerinde olmasıdır. Bunu nasıl anlıyoruz? Vücut kitle indeksine bakıyoruz. Vücut kitle indeksi ağırlığını boyunun karesine bölüyoruz. Bunun 30'un üzerinde olması obezite olarak tanımlıyoruz. Tabii çocuklarda bunun persentil değerlerine bakmak gerekiyor. Obezite günümüzün çok önemli bir hastalığı, belki de en önemli hastalıklarından birisi. Nedeni ne? Çünkü çocuklarda obezite sıklığı çok fazla artıyor, çok hızlı artıyor. Çocuklarımızın şimdiden obez olması erişkinlik hayatında da obez olmaları anlamına geliyor. Dünyada en sık ölüm nedenlerinden kalp krizleri, inme, diyabet gibi hastalıkların hepsinin temelinde obezite var. Buna karşı ne yapabiliriz? Buna karşı çocuklarımızı özellikle ekranlardan, ekran bağımlılığından, televizyonlardan korumamız lazım. Onları sosyal alanlara tekrar katmamız gerekiyor. Fast food gibi yiyecekleri yaşamlarından çıkartmamız, sağlıklı beslenmelerini sağlamamız gerekiyor. En az günde 1-2 saatlik fiziksel bir aktivite olması lazım. Çocuklarımızı dışarıda sosyal alanlara, oyun alanlarına mutlaka koyalım. Obez çocuklar aynı zamanda özgüvenleri de geride olacaktır. Birçok alana katılmak, birçok aktiviteye katılmak istemeyecektir. Bu yüzden çocuklarımızı korumak için farkındalığımızı arttıralım, sağlıklı yaşam sağlayalım. Çocuklarımız bizim için çok kıymetli.